Edirne'nin İpsala ilçesinde sınır gözetleme kulelerindeki nöbetten dönen askerleri taşıyan araç devrilmiş, 24 yaşındaki Teğmen Davut Başaran kazada ağır yaralanmıştı. Başaran tedavi gördüğü Keşan Devlet Hastanesi'nde hayata gözlerini yumdu. Şehit Teğmen için Ankara Kocatepe Camii'nde tören düzenlendi. Şehitin ailesi namaz öncesi taziyeleri kabul etti. Öğle namazını mütakip kılınan cenaze namazına EDOK Komutanı Orgeneral Kamil Başoğlu başta olmak üzere askeri yetkililer ve çok sayıda vatandaş katıldı. Şehidin cenaze namazını eniştesi Nihat Başaran kıldırdı. Kendisi gibi asker olan abisi Astsubay Mevlüt Başaran da kardeşinin Türk bayrağına sarılı tabutunu öptü. Daha sonrasında ise gözyaşlarına hakim olamadı. Teğmen Davut Başaran'ın naaşı Kocatepe Camii'ndeki cenaze töreninin ardından toprağa verildi.